Mehmet Sarmış, eğitimciyim. Yani GAP gündeminin 6 ay önce başlattığı bu çalışmaları ben de takip ediyorum. GAP gündeminin yazarlarından biri olarak. 6 Mayıs'ta biz de Yazarlar Birliği olarak Harran'ı Kazı Başkanı Mehmet Önal Başkanlığı'nda, Profesör Mehmet Önal Başkanlığı'nda ziyaret ettik. Her birimiz de yazdık, çizdik. Bu yıl üstelik Urfa islam Dünyası Turizm Başkenti. 5 ay geçmiş aradan. Efendim, Harran dünyanın göz bebeği, ülkemizin göz bebeği. Urfa'mız için çok büyük bir değer. İslam dünyası için, İslam tarihi için son derece önemli bir yer. Hazreti İbrahim üç ilahi dinin de atası kabul edilen bir büyük peygamber. Evinin tespit edilmesi Urfa'yı değil, Türkiye'yi değil, dünyayı ayağa kaldırması gerekirken maalesef bu hal bizi hayrete düşürüyor. Bir an önce bütün Urfa'nın sahip çıkması, ayağa kalkması ve gereğini yapması lazım. Harran'ı kurtarmak, Hazreti İbrahim'in evini Müslümanlara kazandırmak, Müslümanların ziyaretine kazandırmak ve turizme kazandırmak gerekiyor. Aksini düşünemiyorum yani ben. 1,5 milyarlık İslam alemi, 2 milyarlık Hristiyan dünyası, yine Museviler, yani Hazreti İbrahim milyarların kendisine ata kabul ettiği bir peygamber. Hepsinin onun doğduğu evi ziyaret etmesi, ziyaret etmek istemesi söz konusu olur ve imkan bulanlar buraya akın akın gelirler. Zaten sadece onun için değil, Harran ve bütün Urfa her bakımdan bir turizm kenti. Bu da bunu taçlandırmış olacak aslında. Dolayısıyla bu hem manevi açıdan son derecede önemli hem de Urfa'ya kazandıracağı, Harran'a kazandıracağı ekonomik getirisi söz konusu. Hem de şu içinde bulunduğumuz İslam Dünyası Turizm Başkenti ilan edildiği yıl içindeyiz. Yani dediğim gibi böyle şaşkınlık içinde izliyoruz bakalım.
Cuma Hündür, uluslararası yazarlar, sanatkarlar ve araştırmacı gazetecilerin genel başkanıyım. Emekli öğretim görevlisiyim Harran Üniversitesi'nden. Biz genelde bütün Urfa halkı sürekli buranın, yani Urfa kentinin gününden itibaren peygamberler şehri olarak bilinmektedir. Ayrıca bilim adamları buranın Hazreti İbrahim'in memleketi, Hazreti İbrahim'in evi buralarda doğduğu iddiaları son zamanlarda farklı gelişmelerle kayıt altına alındı.
Son yapılan araştırmalara göre bilim adamları bizim eski Harran dediğimiz, yani mevcut olan Harran şehrinin, kadim Harran şehrinin merkezinde Hazreti İbrahim'in evi olarak tespit edilen, kanıtlarıyla bilim adamları tarafından tespit edilen bir evin olduğu fotoğraflarıyla, mekanıyla, yeriyle tespit edildi. Şimdi 6 aydan beri gündemi işgal eden, Urfa gündemini işgal eden ulusal basına da sanırım yer aldı. Bu konu ciddi bir konu olmasına rağmen hala o mekanda hem ev, Hazreti İbrahim'in evi olarak tespit edilen ev ve etrafındaki sit alanı üzerinde beton dökülerek evler yapıldığı basında yer alıyor, basında haber konusu olarak işleniyor. Eğer böyle bir şey ki doğrudur, basın bunu boşu boşuna gündeme taşımaz. Eğer bu doğruysa biz Şanlıurfa STK'larından, vilayetten ve belediye başkanlarından, il, ilçe belediye başkanlarımızdan lütfen bu konuya hassas davranmalarını ve Urfa'nın peygamberler şehri olan Urfa'nın kültürünün korunması yönünde tedbir almalarını yani bir STK başkanı olarak bu konuyu kendilerine arz ediyorum.
Tabii bu bahsettiğiniz olay gerçekten önemli bir olay. O yüzden başka yerde olsa büyük bir infial kopularak en azından o ilin hem imkanlarını, önemli kıymetini, değerini artırmaya yönelik çok büyük bir çığır açar. İşte biliyorsunuz İslam İşbirliği Teşkilatımız da 27 Haziran 2022 tarihinde Bakü'de gerçekleştirdiği 11. Turizm Bakanları Konferansı'nda Şanlıurfa'nın İslam Dünyası Turizm Başkenti olarak seçildiğini de ilan etti. Zaten Şanlıurfa biliyorsunuz bir peygamberler diyarı. Çünkü buradan gerçekten büyük kavimler geçmiş, büyük kanlar dökülmüş, büyük savaşlar gerçekleşmiş ki burası eski çağlardan beri ticari ve askeri yolların geçtiği dil, din, ırk ve kültürlerin kaynaştığı Doğu ile Batı'nın köprüsü olmuş olan bir şehir Urfa. Ünlü Arap tarihçisi biliyorsunuz Ebul Faraç Şanlıurfa'yı Nuh tufanından sonra yeryüzünde kurulan İlk 7 yerleşim merkezinin ilki ve en önemlisi olarak saymaktadır. Hazreti Adem'in çiftçilik yaptığı, Hazreti İbrahim'in, Hazreti Eyüp'ün, Hazreti Şuayb'ın, Hazreti Elyasa'nın da burada yaşadığına inanıldığı için Peygamberler şehri olarak vuku bulmuştur. Az önce de bahsettiğiniz gibi işte gerçekten Profesör Doktor Mehmet Ünal hocamız Hazreti İbrahim'in evi ki ilk yerleşim yerlerindendir ve rivayetlere göre de üç semavi dinin ve bu dinlerin peygamberlerin atası olarak kabul edilen Hazreti İbrahim'in eski ismi antik çağda Ur olan, şimdiki adı da Urfa dediğimiz ilde dünyaya geldiğini ve Harran'da da 75 yaşına kadar yaşadığını, ardından Filistin'e doğru hicret ettiğini bilimsel araştırmalarla da bu belgelenmiştir. Dolayısıyla 75 yılına kadar Peygamberimiz Hazreti İbrahim orada yaşadığına göre demek ki mutlaka bunun kaldığı bir evi de mevcuttur, vardır. İşte az önce de bahsettiğiniz gibi bugünkü Harran ki büyük bir alanı sit alanıdır. Dolayısıyla bu hocamızın bulduğu yer Hazreti İbrahim'in evinin Harran'ın Rakka kapısının 200 metre kuzeyinde izlerine rastlanıldığı yapılan inceleme, araştırma ve bilimsel bilgiler, veriler doğrultusunda yapılan bir çalışmadır. Gerçekten kıymetli ve olağanüstü bir çalışmadır. Az önce de dediğim gibi başka bir ilde, bir ülkede olsa büyük bir şeyler kopar. Gerçekten Urfa'nın hem turizmine, hem kalkınmasına, hem gelişmesine, hem turistlerin daha büyük akınlarla buraya gelmesine büyük sebebiyet verecek bir durumdur. Özellikle bu hocamızın bu katma değer oluşumuna daha olumlu yaklaşımlar, daha destekleyici, daha imkanlar seferber edilerek bunun bir an önce gün yüzüne çıkartılıp Urfa'mız zaten tarihi bir birikimin, kültürel bir birikimin olduğu bir ildir. Bir de Hazreti İbrahim'in yaşadığı evinin yerinin tespit edilmesi, bunun o şekilde bulunması da bilakis kat be kat Urfa'mızın zaten kıymetlidir, kıymetini bir nebze daha da artırmıştır. O yüzden mutlaka bu tür Buluşun turizme katkı sağlaması, Urfa'nın ekonomisine, istihdamına, gelişmesine de katkı sağlayacak önemli bir buluştur, durumdur. O yüzden bunun yetkililer tarafından bir an önce her türlü tedbirin, imkanın seferber edilerek bunun gün yüzüne çıkartılması için her türlü çalışmanın yapılmasını biz de Urfa Memur Sen Eğitim Bir Sen olarak buradan yetkililere sesleniyoruz.